Ekranların ve sinemanın başarılı oyuncularından Ufuk Özkan'ı Geniş Aile dizisindeki Cevahir karakteriyle tanımıştı seyirci.
Biz düğün yapmayalım dedik Katip abicim. Biz bir kendi aramızda şey yapalım, karpuz keselim dedik. Düğün çok banal de olur dedik ama işte zor zorla yaptırdılar Katip abi.
Ufuk Özkan'ın yüzü maalesef filmlerindeki kadar gülemiyor son aylarda. Ufuk Özkan geçen yaz 17 yıllık eşiyle boşanmanın üzüntüsünü yaşamıştı.
Biz sadece evleri ayırdık. Çok klasik bir laftır ama hadi ben de oradan gideyim. Fikir ayrılığı diyelim.
48 yaşındaki oyuncu bu dönemde hayli kilo vermiş ve o eski sağlıklı görüntüsünden uzaklaşmıştı. Rolü için 5-6 kilo vermeyi hedeflerken yanlış diyet uygulayarak 17 kilo veren Ufuk Özkan tanınmaz hale gelmişti.
O Hollywood yıldızlarının yaptığı bir şey varmış. Adamlar tabii adam akıllı yapıyor onu. Adam bir gün karbonhidrat, protein her şeyden yiyor. İkinci gün sadece meyve yiyor. Gün aşırı böyle böyle devam ediyor. Ben böyle başladım efendi gibi. Sonra bütün haftaya yaydım bunu. Sadece meyve, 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 meyve. Tabii karbonhidrat, protein hiçbir şey almayınca tabii ki. Bağışıklık sistemim de bir anda çöktü.
Ufuk Özkan'ın uyguladığı yanlış diyet sonucu bağışıklık sisteminin çöktüğü ve 3. derece siroz olduğu iddia edildi. Haberin detaylarında Ufuk Özkan'ın organ nakli beklediği ve organ nakli sağlanmazsa 6-12 ay ömrünün kaldığı öne sürüldü. Karaciğer yetmezliği nedeniyle organ nakline başvurduğu iddia edilen Ufuk Özkan, sosyal medya hesabında sağlık durumuyla ilgili bu açıklamayı yaptı. Bir süredir karaciğerimle ilgili problemler yaşıyorum. Organ nakli gerekliliği ihtimaline karşı da tabii ki uzman doktorlar tarafından durumum gözlem altında. Kontrollerim düzenli olarak yapılıyor. Gelişebilecek süreçlerle ilgili önceden görüşmeler yapılıyor. Sevenlerimden endişe dolu mesajlar aldım ve çok üzüldüm. Hayat bizleri hastalıklarla beraber yaşamayı öğrenmek zorunda bırakıyor. Ufuk Özkan'a acil şifalar diliyor, bir an önce hastalığından kurtulmasını temenni ediyoruz.